Merhaba arkadaşlar. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Ee, ilk video olduğu için e, kendimi azıcık bir tanıtayım. Ben Sezgin, e, bin dokuz yüz seksen üç Hamburg, Almanya Hamburg doğumluyum. E, aslen Trabzonluyuz. Kısa bir tanıtma faslından sonra direkt konuya geçelim. Bugünkü videonun konusu yaptığım işle ilgili. Ben Almanya Hamburg'da e, full time kurye olarak çalışıyorum. Lieferando'da. Lieferando e, bizim Türkiye'nin yemek sepeti gibi düşünebilirsiniz. E, arabayla dağıtıyorum. Bugün size e, işle ilgili, e, maaşlarla ilgili ne kadar kazanıyoruz onlardan bahsedeyim biraz. Bizdeki e, saat ücreti on iki seksen iki. O garanti bir para. Yani paket atsanız da atmasanız da o parayı alıyorsunuz, saatlik ücretinizi. Bir de bunların haricinde e, bonus sistemimiz var. yüz pakete kadar fazla bir bonus yok. Onları anlatmaya gerek yok. Kayda değer bir şey değil çünkü. yüz paketten sonra işin rengi değişiyor tabii ki. yüz paketten sonra paket başına bir euro veriyorlar. iki yüz pakete ulaştığınızda da paket başına iki euro veriyorlar. Ya bu şekilde bonusunuz artıyor tabii ki. Sonra her ay bittiğin, bittikten sonra da tekrar sıfırlanıyor. Baştan başlıyorsunuz. Ee, bu şekilde benim ortalama bonusum, e, üç yüz elli ile beş yüz euro arasında değişiyor. Çalışmama göre, kaç saat çalıştım falan. Ama şöyle söyleyebilirim. Saat ücreti on iki seksen iki demiştim. O bonuslarla birlikte on beş euroyu buluyor. Yani ben de en azından öyle. Full time olarak çalıştığım için. Saat ücreti on beş euroyu buluyor. Ee, bir de bunların haricinde tabii ki bahşişler var. Ee, online da bahşiş alıyorsunuz, elden de bahşiş alıyorsunuz. Oradan da bir üç yüz dört yüz net geliyor. Bir de ayrıyetten araba parası veriyorlar. Araba parası da kilometre parası. Kilometre başına otuz sent arabayla veriyorlar. Motorla yirmi sent, bisikletle de on beş sent net. Bonuslar brut, maaşınızın üstüne ekleniyor. Brut o. Araba parası yani kilometre parasıyla bahşişler de net. Evet, işte bu şekilde e, maaşınızı arttırıyorsunuz aslında. Yani öyle on iki seksen iki gibi az gibi görünüyor ama o dediğim gibi bonuslardan, bahşişlerden falan on altı on yediyi falan buluyor yani bende.
Tabii mini job yapıyorsanız, yani e, haftalık sadece sekiz on saat çalışıyorsanız o zaman o bonuslara ulaşamıyorsunuz. E, çünkü dediğim gibi yüz paket, iki yüz paketten sonra e, ilginç hale geliyor. Az çalışırsanız o yüz paketi bile ulaşamıyor, ulaşamıyorsunuz. Dolayısıyla bonuslardan da bir şey anlamıyorsunuz. O yüzden mini job çalışıyorsanız anca işte o on iki seksen iki ile bahşiş, bir de bahşişlerle yetinmeniz gerekiyor. Çalışma saatleri. Çalışma saatlerini kendiniz seçebiliyorsunuz. E, bir hafta öncesinden e, bizde bir uygulama var tabii ki. O uygu-, her, zaten her şeyi o, o uygulamadan hallediyorsunuz. Sa- çalışma saatleriniz olsun, çalışırken paket dağıtma hep uygulamadan yapıyorsunuz zaten. Yani bir yere falan gitmenize de gerek yok. Maaş kağıdınız bile telefonunuza geliyor, şeyinize geliyor. Ee, çalışma saatleriniz, onu diyordum. Çalışma saatlerini önce bir hafta öncesinden kendiniz ayarlıyorsunuz. Hangi günler çalışmak istediğinizi. Ondan sonra ona göre e, shift, shift veriyorlar size. Ortalama ben kırk saat çalışıyorum haftada. kırk saat veriyorlar ortalama bana. Yani ayda yüz elli yüz altmış saati aşağı düşmüyor genelde. Net olarak yani uzatma ne kadar alıyorsun desen derseniz e, ayda şöyle söyleyebilirim. Net elime geçen iki bin euro geçiyor. Bütün her şeyi çıktıktan sonra işte benzin paralarını falan, benzin parasını çıktıktan sonra elime net iki, iki bin geçiyor yani. Öyle söyleyeyim. E, haftada kırk saat, ayda yüz elli yüz altmış saat çalışaraktan. Şimdilik anlatabileceğim bu kadar. İlk video çok uzun olmasın istiyorum. Hem kendimi biraz tanıttım hem de yaptığım işten bahsettim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi bunu hobi olarak açtım ama tabii ne kadar çok insan olursa, ne kadar çok insan seyrederse hoşuma gider. Evet efendim, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güle güle.